Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Gördüğünüz gibi en son burada kalmışız. Şimdi A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılar olduğuna göre C'nin alabileceği en büyük değeri bulun diyor. Şimdi C'nin en büyük olabilmesi için birbirinden farklı doğal sayıya 2A, 3B'nin en küçük olması lazım. Burada ne yapıyoruz? Katsayısı en büyük olana en küçük değeri veriyoruz. Dolayısıyla B'ye 0, A'ya 1 farklı diyor. Lütfen dikkat. Dolayısıyla ne olacak burası? 2 çarpı 1 artı 3 çarpı 0 artı C eşittir 17. Buradan 2 artı C 17. C de buradan 15 olacak. Artı 2'yi buraya eksi 2 olarak attığımızdan dolayı. Evet. X, Y, Z birbirinden farklı sayma sayıları. Dikkat edin, sayma sayıları diyor. Az öncekinde ne diyordu? Doğal sayılar diyordu. Burada ne diyor? Sayma sayıları diyor. Şimdi farkı neydi? Sayma sayıları. Şimdi doğal sayılar 0, 1, 2, 3 şeklinde sonsuza giderken sayma sayıları 1, 2, 3 şeklinde sonsuza gidiyordu. Yani 0 sayma sayısı değil. X artı Y toplamını alabileceği en küçük değer. X artı Y'nin en küçük olmasını istiyorsak X'in de Y'nin de en küçük olmasını isteriz. Şimdi denklemi bir düzenleyelim. 3x artı 5y eşittir 54 artı 2z. O zaman z'ye 1 vereceğim. Z'ye niye 1 vereceğim? Çünkü ben x artı y'nin en küçük olmasını istiyorum. X artı y'nin en küçük olmasını istiyorsak o zaman da z'nin en küçük olmasını isteriz. Bu bir sayma sayısı olduğuna göre z 1'dir. Öyleyse 3x artı 5y, z yerine 1 yazdığımda 54 artı 2 çarpı 1'den burası oldu 56. Yani 3x artı 5y eşittir 56 oldu. Burada ne yapacağım? Katsayısı en büyük olan, hatta şunu bir daha göstereyim size ya. Buna x diyorum, buna y diyorum. Bakın çaprazlama kuralımız vardı hatırlarsanız. X, dikkat edin, x 5'er, y 3'er.
X 5'er, Y 3'er. Şimdi Y yerine 0 yazsam 56 olmadı. Y yerine 1 yazsam, dikkat edin şimdi. Y yerine 1 yazsam, Y yerine 1 yazsam burası ne olur? 3x artı 5 56. 3x artı 5 karşıya ne olarak geçti? Eksi 5 51. Her tarafı 3'e böldüğümde x de oldu 17. X de oldu 17. Şimdi büyük olan azalırken küçük olan artacak demiştik. X beşer beşer azalacak. 12, 7, 5 çıkarttım 2. Y üçer üçer artacak. 4, 7 ve 10. Şimdi bakın bunların toplamı 18. Bunların toplamı 16. Bunların toplamı 14. Bunların toplamı da 12. Şimdi biz ne demiştik? Katsayısı büyük olana en büyük değeri vermem lazım ki, yani y'ye en büyük değeri vermem lazım ki toplam en küçük olsun. Şu çaprazlama kuralını arkadaşlar kafanıza iyi oturtmaya çalışın. Çok işinize yarayacak bir yöntem. X, Y, Z toplamının en büyük, bakın doğal sayı diyor. Şimdi Y ortak. O zaman bu tip sorularda ortak olan en küçük seçilir. Yani y'ye 1 dediğimde x çarpı 1 12, yani x 12. Yine y'ye 1 dediğimde 1 çarpı z 18, yani z 18. Y'ye de 1 demiştim. Bunların hepsinin toplamını soruyor. Buradan da cevabımız 31 oldu. Yine tekleri ben çözüyorum arkadaşlar. Çiftleri de size ödev olarak bırakıyorum. C'nin alabileceği en büyük değer. C'nin en büyük olmasını istiyorsam 3A artı 5B'nin en küçük olmasını isterim. Bunun için de katsayısı en büyük olana, farklı doğal sayı dediği için katsayısı en büyük olana en küçük değeri verdim. A'ya da 1 dedim. O zaman 3 çarpı 1 artı 5 çarpı 0 artı C 35 oldu. C buradan 35 eksi 3'ten 32 oldu.
A, B ve C doğal sayılar. A'nın alabileceği en büyük. A'nın en büyük olmasını istiyorsam, pardon tekleri çözüyordum. X, Y ve Z birbirinden farklı sayma sayıları. Z'nin alabileceği en büyük. Z'nin en büyük olmasını istiyorsam yine X ve Y'ye en küçük değerleri vereceğim. Farklı sayma sayıları diyor. O zaman katsayısı en büyük olana en küçük değeri veriyorum. Y'ye 1, X'e 2 diyorum. O zaman X yerine 2 yazdım. Y yerine 1 yazdım. Burası 2Z oldu 17. Buradan bakın 2Z şuranın sonucu gördüğünüz gibi 5. 17 eksi 5 2Z eşittir 12. Her tarafı 2'ye böldüm. Z eşittir 6 oldu. Alabileceği en küçük değer nedir? Bakın x, y, z doğal sayılar diyor. X artı y eşittir 14 artı z. Şimdi doğal sayı ya. Z'nin en küçük olmasını isterim. En küçük doğal sayı 0. O zaman x artı y 14 artı 0'dan burası oldu 14. X, Y ve Z birbirinden farklı sayma sayıları. Lütfen dikkat. Sayma sayıları. Yani 0 yok. 1, 2, 3, 4, 5. X artı Y toplamının alabileceği en küçük değer. Şimdi dikkat. 5x artı Y 43 artı 3z. Şimdi ben bunun en küçük olmasını istiyorsam, X ve Y'nin en küçük olmasını istiyorsam aslında Z'nin de en küçük olmasını isterim. Dolayısıyla Z'ye 1 verdim. Burası 5x artı Y eşittir 43 artı 3. Yani 5x artı Y 46. Çaprazlama kurallarını az önce göstermiştim, yapabilirsiniz ama orada bir de şöyle bir not yazmıştık. Dedik ki biz x artı y'nin en küçük olmasını istiyorsak katsayısı en büyük olana en büyük değeri vereceğiz. Yani x'e 9 dersem burası ne olur? 45 artı y 46, y de 1 olur. O zaman 9 artı 1'den de burası 10 olur.
Tam sayılar kümesi. Arkadaşlar, doğal sayılar kümesine negatif olan tam sayıların katılması ile elde edilen sayı kümesine tam sayılar kümesi diyeceğiz ve Z ile göstereceğiz. Bakın, şurası sayma sayıları, şurası negatif olan sayma sayıları, yani sayma sayılarının negatifi ve 0. Bakın, tam sayılar 3 gruptan oluşur. Pozitif olanlar, negatif olanlar ve 0. Şimdi A çarpı B'nin en büyük tam sayıları diyor. Dikkat edin. Şimdi çarpımın en büyük olabilmesi için ne demiştik? Toplamları sabit iki sayının çarpımlarının en büyük olabilmesi için toplamları sabit iki sayının çarpımlarının en büyük olabilmesi için dikkat, sayıların birbirine en yakın olması gerekir. Sayıların birbirine en yakın olması gerekir. Dolayısıyla ne yapıyorum? A artı B eşittir 14 ya. 7 artı 7 eşittir 14 diyorum. Dolayısıyla 7 çarpı 7 eşittir 49 oluyor. A çarpı B toplamının, şimdi burada da çarpımları sabit iki sayının çarpımları sabit iki sayının toplamlarının en büyük olabilmesi için toplamlarının en büyük olabilmesi için birbirinden en uzak olması gerekir. Birbirinden en uzak olması gerekir. Yani ne diyorum? A çarpı B 18 ise 18 çarpı 1 18. O zaman 18 artı 1'den cevabımız 19 olur. En küçük değeri. Şimdi burada da diyeceğiz ki çarpımları sabit iki sayının toplamlarının en küçük olması için toplamlarının en küçük olması için birbirine En küçük olması için tam sayı diyor. Evet. Bakın lütfen buradaki ifadeye dikkat edin. Tam sayı olması için ne diyelim? Pozitif en büyük değerinin eksilisi alınır. En büyük olması için de ne yapıyorduk? Birbirinden en uzak değerleri seçiyorduk. 20 artı 1'den de 21. Ne dedik? Bunun eksilisini alacağız. Cevabımız eksi 21 oldu. Eğer bakın bir an öyle diye düşündüm. Bu tam sayı değil de eğer tam sayı değil de doğal sayı olsaydı, A ve B bir doğal sayı olsaydı, yine soruyu böyle düşünelim. A çarpı B 20, 5 çarpı 4 20, 5 artı 4 eşittir 20. Aslında bunu söyleyecektim de tam sayı olduğuna sonradan dikkat ettim. Birbirine en yakın olanları seçiyoruz. Burada da dikkat edeceğimiz şey bu. ABC toplamının en küçük. Şimdi bu tip sorularda da B'yi ortak çarpanı en büyük seçeriz. Ortak çarpan B, yani B ne olmalı? B 12 ile 20'nin EBOB'u olmalı. Bu EBOB konusunu ileride daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi 12'yi bölen kimler var? 1, 2, 3, 4, 6, 12. 20'yi bölen kimler var? 1, 2, 4, 5, 10 ve 20. Dikkat edin, en büyük ortak bölenimiz burada 4. O zaman diyeceğim ki B 4 olmalı. Şimdi B yerine 4 yazarsam 4A 12 ise her tarafı 4'e böldüğümde A 3. B yerine 4 yazdım. Her tarafı 4'e böldüğümde C 5. Buradan da toplam 12. Hadi geçmiş olsun. Nerede hata yaptım? Tam sayıya dikkat etmedim. Bu ne zaman? Pozitif için. Pozitif olsaydı ya da doğal sayı olsaydı.
Şimdi tam sayı, bunu hadi maviyle yapalım. Ay neredesin mavi mavi. Arkadaşlar lütfen benim gibi yamulmak istemiyorsanız şu ifadelere lütfen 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 çok dikkat edin. Şimdi tam sayı dediği için ne demiştik? Tam sayı diyorsa tam sayı olduğundan pozitif en büyüğün eksilisini al. En büyük olması için B'ye 1 demiştik. O zaman A 12, B'ye 1 demiştik. 1 çarpı C, B'ye 1 demiştik. 1 çarpı C'den C 20. B'ye de 1 demiştik. Topladığımız zaman A artı B artı C 33 ve bunun da cevap eksilisi olurdu tam sayı olduğundan. Ha, bu ne zaman geçerli? Kırmızıyla yazdığım doğal sayı olduğunda. Arkadaşlar bugün biraz fazla uzadı video. Bunları da öbür derse çözeyim size. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.